Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer ve bugün sizlerle birlikte POKİ'de iki kişilik oyun oynayacağız ama ben tek kişiyim. Bilin bakalım yanımda kim var?
Tabii ki de ben.
Tabii ki de sen, tamam.
Ama bu yeni video olduğu için ben 6 yaşındayım.
Ya Deniz, sana kimse sormadı kaç yaşında olduğunu, tamam mı?
Evet, kim sonunda kimler soruyor bakayım.
Deniz, kamerada gözükür müsün? Gözük kamerada.
Gerçekten bir şey yapayım.
Gözük oğlum kamerada. Biz gözükmüyorsun ya, az gel. Bir dakika, biz bir şeyi ayarlayıp geliyoruz. Kalk. Burayı kes.
İşte video 2.
Ya Deniz tamam, sus. Aşkına bir sus.
Kayıt 2. Kayıt 1. POKİ'de oyun. Kimde oyun? POKİ'de oyun.
Bunu mu oynasak? Bad Ice Cream.
Onlar ama kulüp olarak oynayabiliyoruz onu.
Şunu oynayalım. Turnuva yapalım. Buradan devam.
Ama kulüp olacak.
Buradan devam. Evet arkadaşlar, şimdi Fot'tan Masters'ta turnuva yapacak. Deniz'le biz takım olacağız. Ya oğlum ya, kamera olmasın.
Olsun olsun.
Bunu tam ekran yapmayacağız o zaman.
Dur. Like dur. Şey yap.
Tam ekran yapmayalım.
Tamam.
Ya da dur, şuradan yapılabiliyor mu? Dur. Olmasın olmasın. Neyse.
Olsun.
Devam ediyoruz. Yeni turnuva. Biz Türkiye'yiz.
Olsun.
Ben buyum, sen busun. Yok, ben buyum, sen busun. Hadi başlayalım.
Ne zaman reklam olsun?
Deniz ne reklamı? Biz reklam almıyoruz.
Ne zaman? Reklam alalım bir videoda da.
Git sponsor ol o zaman. Dur. Yiyeceğiz lan, gol yiyeceğiz. Uy, gol attı. Bak sen şunlarla oyun.
Vaş mama.
Uy, Deniz, Deniz.
Bak
Nasıl kurtardı?
aşı. <laughs> Ben attım koy.
Uy, Deniz.
<laughs> Hala kapı yedin.
Al, gol yedim.
Ha ha.
İyi izle. İşte böyle gol atarlar.
Aha ana.
Biz ne yapıyorsun?
Onu oyalıyorum.
Yes, ilk yarıyı biz kazandık. Güzel. İkinci yarı.
Leonardo'nu açacağım da.
Hayır.
Ne açacağım?
Ya hayır, atma. Deniz oyna.
Bir dakika video çekelim ya.
Hadi oyna. Ben böyle oynayamıyorum.
Çok basit. Deniz bak basit, sen zorlaştırıyorsun.
Seni kolaylaştırdım. İkili yaptım hop.
İtalya'yı yeniyoruz.
Bak.
İtalya'yı.
Ben benden sadece.
Ağlama. Ukrayna ile
Ben hep kafasını döndürdüm.
Ukrayna ile yapıyoruz. Deniz sus Allah aşkına. Ya Deniz! Deniz'den gol yedik. Çok gülen çok ağlar. Sen çok gülüyorsun, çok ağlayacaksın. Gol attım. Yine attım.
Açıldırdım şeyi. Ben açıldırdım şeyi.
Acil durum şeyi mi? Kaleci ol direkt.
Ah! Yanlışlıkla.
3 tane gol attım.
Ben kaleyi tutuyorum.
Ve 3-1 ilk yarı.
Ben bir tane kaleyi korudum.
Kes burayı kes, reklam girdi. Kes burayı kes. Dur. Devam buradan devam.
Ben kaleci.
Deniz sen nasıl kalecisin ya? Hadi be. Hadi.
Kaleci tut. Oh, oh, oh ya.
Deniz.
Evet, beraber.
Tamam canım, tamam tamam.
Ah.
Tamam güzel kardeşim. Canım kardeşim, şeker. Şeker kardeşim. Bizim önde olmamız gerekiyor. Sen öndesin. Olmaz. Hadi hadi. Ağlayacağım ya. Elendik. Evet, ikinci oyuna geçiyoruz. Kes burayı kes. Ne oynayacağız?
Söyleyeyim.
Bu. Bunu oynayalım ama sen bunlarla oynayacaksın.
Ayı. Ay ben ne olacak?
Hadi onlarla oynanmıyor ki oyun.
Bir bakalım.
Of Deniz of. Deniz of. Deniz of.
Bunu oynasaydık.
12 minute break. Sen bunu oynayacaksın.
Şunu oynayalım.
Sen bununla, ben bununla. Tamam.
Açık harfi oynasaydık.
Evet devam ediyoruz. Sen bununla oynuyorsun. Sen bununla oynuyorsun, ben bununla.
Böyle unuttum.
Deniz çok basitsin.
Siz gerçekten çok basitsin. Devam. Ha tamam. 3, get ready. 3, 2, 1. Shoot. Lan. 1-0. 2-0. 3-0, 3.
Kaçta biter?
5'te bitiyor bütün oyunlar. Dur, kamerada gözükmüyorsun. 4-0. 5-0. <laughs> Çok basitsin bu oyunda. Ha, futbol.
Animaları araçlar.
Abuzittin kıllı bacak vurdu, olmadı. Abuzittin kıllı bacak.
Evet.
Benim adım Abuzittin kıllı bacak. Numaram 100. Numaram 99. İsmim Abuzittin kıllı bacak. Abuzittin kıllı. Ama bak.
Flash.
Senin adın ne? Senin adın ne?
Benim adım Örek.
Ördek mi? Ördek Icardi. Ördek Icardi. Bu arada linçlemeyin. Çok güzel hareketlerde öyle bir bölüm var. O yüzden Ördek Icardi diyoruz. Yoksa niye diyelim?
Rush!
Adamın adı Ördek mi de diyelim.
Almaz.
Normalde gerçi Mauro Icardi. O zaman benim adım da Sebastian Szymanski. Gol! Abuzittin kıllı bacak.
Rush!
Bundan sonra ben gol attığımda Abuzittin kıllı bacak şarkısı çalacak.
Rush! Allah Rush!
Deniz yapma ya. Düzgünce oynar mısın Deniz? Hayır.
Kendi dışarı düştü.
Hadi be. Kendi kalene atsaydın ne komik olurdu. Takipçiler için kendi kalene atar mısın?
Ayı.
Ben atarım. Ben atarım. Sen niye atmıyorsun?
At.
Ben atarım.
At.
Şimdi Abuzittin kıllı bacak vuramıyor. Vuramıyor topa. Dokunamıyor topa.
Ben dokunuyor.
Abuzittin kıllı bacak dokunsalar ağlayacak.
Dıt. Dıt.
Ya yapma. Abuzittin kıllı bacak dokunsalar ağlayacak. Ama dokunamıyorlar. Dokunmuyor. O yüzden ona kimse dokunmuyor.
Dıt.
Deniz ne yapıyorsun?
Dıt.
Deniz ne yapıyorsun?
Dıt.
Deniz ne yapıyorsun? Beni görmüyor ki kamera. Tamam, ben takipçiler için kendi kaleme atarım.
Tamam at.
Sen atar mısın?
Evet. Ama sen iki kez. Hadi üç kez.
Tamam. Tamam, ben 5 kez, ben 4 kez atayım kendi kaleme.
Tamam.
Yok lan, ben nasıl kendim, ben topa dokunamıyorum ki, nasıl atayım kendi kaleme? Ben senin kalene bile atamam. Hadi at sen kendi kalene.
İlk önce sen.
Herkes kendi kalesine atmaya çalışsın. Hadi. Bir dakikamız var, tamam mı? Başladım.
<laughs>
Yabadabadu.
O da başkasının kalene atar kaybeder.
Tamam hadi. Ben şu an 40 oldu, içimden sayıyorum. 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Sabaha kadar 50, 52,
Senin sıra sende.
55, 56. Hayır, sen de deneyeceksin. 59 ve 60. Bitti süremiz. Ama kimse kazanmadı. Bu arada sen attın. Ben atmadım ki kendi kaleme.
Rush!
Oo!
Kendi tuzağına düştün. Rush!
Abuzittin bacak.
Rush, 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 rush! Kendi kalene attın.
Olsun, burada da yine Abuzittin kıllı bacak şarkısı.
<laughs>
Abuzittin kıllı bacak.
Şöyle bir şey yapalım.
Geliyor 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 geliyor.
Ömer bir şey konuşacağız da.
Anlamadım.
Ben de sana bir şey diyeyim mi? Ben onu anladım. Şey dedin. Lan çarptırıp girdirmem yok mu?
Ay.
Yok.
Flash, flash, Deniz.
Bu arada arkadaşlar ben FNAF videosu çekecektim ama FNAF yüklerken tablete virüs giriyordu az kalsın.
Neden?
Hayır!
Kendim tuzağına düşecektim.
Gol! Apışittingelle bacak. Apışittin. Gol!
Bacak.
Pança. Bu arada yarım saat izleyiciler bunu izlemez ya. Hadi ben 2 gol atalım senin kalene. Kendi kalene 2 gol at da bitsin şu maç.
Ay.
Oy. Şimdiki oyunumuz Temple of Doom.
Hadi diyeyim.
Ya dur, tam ekran yapmayacağım.
Evet. Lekla. Aç, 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 aç. Şurayı kapatayım ben. Kapatmam gerek oraları. Aç.
Tamamdır.
Nasıl oynuyorduk?
Ömer.
Nasıl oynuyorduk?
Nasıl? Ben de onu. He tamam hatırladım.
Ben unuttum. Ben bunlar mı?
He aynen onlar aynen ya. Ay.
Neyle oynuyordum?
O tek atar çıktı.
Ben neyle oynuyorum?
Allah bereket versin ya. Deniz. Ya bunlarla gidiyorsun. Bununla silah alıyorsun. Bununla silah ateş ediyorsun. Bununla da silah değiştiriyorsun işte. Bu arada Deniz senin yerinden bana tek atar çıktı. Allah bereketini versin.
İyi. Bomba.
Bereketini gör.
Ah, anam çek.
Oo! Onu ben alayım canım.
Ama
Onu ben alayım canım. Benim tek atarım var. Ne yapacağım ben onu?
bana ver.
Hayır onu ben alacağım. Bu arada sen al. Senin canın daha düşükmüş. Ama cidden kıllı bacak. Bana ne vuruyorsun kardeşim? Bana ne? <laughs>
Maalesef ben kendime sahip.
Nazarın varsa kendine. Katkın varsa yoksa kendine.
<gasps>
Aa kızdın kızdın.
Ses de inmiyor.
Kamerayı durdur başlat. Falan filan da. Bu çalışmıyor. Bilgisi olan varsa bana.
Nazarın varsa kendine.
Ses olmuyor.
Ne ay ay.
Bizi duyamazlar.
Ses var.
Ay sesi kapattım yanlışlıkla herhalde.
Hayır, sesi kapatma.
Ay orada ses kapalı bir şey çıktı.
Hayır Deniz, o şey değil Deniz.
Ne?
Bilgisayarı kastırdım. Arkadaşlar böyle ikimiz de öldük. Bu video böyleydi. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Şunun hatırına bak. Bunun hatırına bak. Burada kapanış konuşması yap. Kapanış konuşması. Kapanış konuşması yap. Konuşma dedim, poz ver demedim. Kapanış. Kapanış. Aa! Arkadaşlar ben kapanış konuşmasını yapıyorum. Abone olmayı unutmayın ve beğenin lütfen.